Arkadaşlar herkese merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Açılımımızın konusu Temmuz ayında beni neler bekliyor, buna bakacağız. Ondan önce abone olmayı lütfen unutmayın ve numeroloji analizi yaptırmak isteyenler bana Ekiz Selenay Instagram hesabından numeroloji analizi yaptırmak istiyorum şeklinde bir mesajla ulaşabilirler. Numeroloji analizi nedir, ben bunu niye yaptırayım diye merak edenler için de yine kanalımda sekiz dakikalık numeroloji ile alakalı bir bilgilendirme videosu var arkadaşlar. Nedir, nasıl yapılıyor, e, ücreti nedir gibi hani birçok soruya cevap olsun diye e, kısa bir video çektim. Onu izleyip yaptırmak isterseniz eğer Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Dilerseniz şimdi açılımımıza dönelim. Bireysel tarot açılımları yapmaya henüz başlamadım. Başladığımda kanaldan onu da duyuracağım. Temmuz ayında beni neler bekliyor? En doğru, en net mesajları almaya, net bir şekilde aktarmaya, karma yaratmadan okuma yapabilmeye, sadece bir kapı aralayabilmeye, bir farkındalık yaratabilmeye, katkı olabilmeye, katkı sağlayabilmeye niyet ediyorum. Kolektif için soruyorum. Temmuz ayında beni neler bekliyor?
Şimdi bu seçtiğim kartları açıyorum. Akabinde iki desteden daha kart seçmeye devam edeceğim arkadaşlar. Sonrasında yine tabii ki her açılımın sonunda yaptığım gibi melek kartlarımdan seçeceğim. Ee, ve ne yapmalıyım şeklinde bir de Osho destesinden tavsiye kartımı seçeceğim. Şimdi arkadaşlar burada e, aile ile alakalı bir takım durumlar e, olabilir. Belki e, yerleşim yeri değişikliği olabilir, ikametgah değişikliği olabilir, bir yerden bir yere taşınmak. E, yani bir yer değişikliği durumu olabilir aileyle alakalı olarak veya e, bir miras durumları, para durumları, bu tip durumlar e, yaşanacak olabilir. İlişki anlamında baktığımız zaman ise hani onu merak edenler için de e, yine ailelerin işin içine gireceği bir takım durumlar söz konusu olabilir. E, nişanlanma olabilir, evlilik olabilir ya da işte e, ilişkiden ailelere bahsedilmesi durumu olabilir ve burada e, bir başlangıç olduğunu söyleyebiliriz. Yani aynı zamanda da bir şeyin e, başlayacağını söyleyebiliriz. Ama burada e, sanki olanı olduğu gibi, e, olanın olduğu gibi yansıtılmadığı durumlarla da karşılaşılabilir. Yani biraz burada e, pembe yalanlar, hani direkt yalan demek istemiyorum ama hani direkt yalan değil ama biraz böyle pembe yalanlara e, başvurulacak olabilir. Ve ya da böyle şey olabilir, aslında hani bir şeye üzülüp hani mutlu gibi gözükecek olabilirsiniz. Ya da tam tersi aslında sevinip dışarıya karşı böyle üzülmüş gibi durulacak olabilir. Hani bu tip bir durumla, yani öyle çok büyük dolandırıcılık işte ya da hani o mertebede bir üç kağıt değil bu ama hani ufaktan dürüst olunmayan bir takım durumlar, durumların içerisinde olabilirsiniz. Ve burada şimdi Temmuz ayında sanki böyle yapmak istediğiniz ya da uzun zamandır emek ettiğiniz bir şey olabilir arkadaşlar. Yani bununla alakalı da sanki bir böyle yine yeni bir başlangıç. Bak yeni başlangıç kartını zaten şurada ilk açtığım yerde verdi. Şimdi şuradaki klasik deste kartı da büyücü kartı ile beraber yeni bir başlangıcın olabileceği mesajını veriyor. Sanki böyle yani bu tercih edilerek yapılan bir başlangıç. Hani mecburi ya da işte istemeden yapılan, istemeden gidilecek bir yol değil. E, Kişi burada istediği yolda hani kendi arzusuyla, kendi isteğiyle sanki hani neye sahibim, neye sahip değilim böyle bir düşünüp hani istekle, karar, kararlılıkla bir yola girecek gibi arkadaşlar. Bakın. Bir yola girecek derken yine burada bir hareket enerjisi. Sanki burada karşılığını al, karşılığının alınmasını istediğiniz bir takım durumlar olabilir ve e, o karşılık size gelecek gibi. Yani e, e, Ektiğinizi e, biçeceksiniz. Oradan bir hasat e, alacak olabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda yolla alakalı bir durum olabilir. E, bir yerlere e, gidilebilir. İlişki anlamında dinleyenler için aranızda mesafe olabilir ve yan yana gelme arzusunda e, olabilirsiniz. Ve eğer arzunuz buysa, buysa da bu arzu da yerini bulacak gibi duruyor arkadaşlar. Yani burada istenilen bir şeyin yapılmak için, istenilen bir şeye yapılmak için hani harekete geçme durumu var. Ve sanki bir harekete geçiliyor, akabinde de bir bekleyiş söz konusu arkadaşlar. Şimdi bu söylediklerim aslında sadece aşk anlamında değil, hani iş anlamında da böyle. Yani e, yapmak istediğiniz bir şey varsa eğer, harekete geçmek istediğiniz bir şey varsa eğer sanki bu hareketi e, başlatıyorsunuz e, ve karşılığını da alıyorsunuz gibi e, duruyor. Akabinde de e, yine e, bir bekleyiş söz konusu arkadaşlar ama hani istediğiniz bir şeyle alakalı olarak e, bir bekleyiş söz konusu. Sanki hani bir ileri iki geri derler ya, sanki böyle bir adım atılıyor, bir yola çıkılıyor gibi bir şeye başlanılıyor. E, akabinde de hani şöyle bir durup ya ben bu adımı attım ama tamam peki şimdi devamında ne olacak? Arkasında hani e, işin devamında olanları şöyle bir gözlemek, derlemek, toparlamak e, durumu söz konusu olabilir. Burada işinize taş koymak isteyenler olabilir, e, bozmak isteyenler olabilir ya da e, yani ilişki anlamında da burada ara bozucu insanlar olabilir. Yine iş anlamında da söylediğim gibi e, negatif etki eden, e, can sıkıcı şeyler e, yaratmak isteyen, ortalığı karıştırmak isteyen birileri olabilir arkadaşlar ve sanki bu, bu bunu da hani gözlemlemek, izlemek ve bir plan yapıp hani ona göre hareket etme durumunda olacak olabilirsiniz. Devam ediyorum. Bakalım bakalım. Oh, çok güzel. Çok güzel. Yani ve burada sanki bak şurada da vardı o. Ee, yeni bir başlangıç. Şurada da vardı yeni bir başlangıç. Aynı zamanda istediğinin alınması. Ve e, burada da yine e, bir tamamlanma durumu söz konusu arkadaşlar. Yani istediğiniz bir konuyla alakalı olarak istediğiniz bir konuyla alakalı olarak sonrasında e, ya bir başlıyorsunuz, tamam mı? Sonra bir izleme noktası var. Sonrasında da e, kendi konfor alanına e, dönüp ben burada bekleyeyim bari gibi bir durum söz konusu olacak olabilir. Anlatabildim mi? Biraz değişik geldi burası ama evet bakın tam böyle bir bekleme derken yine burada da bir e, bekleme, bekleyiş kartı arkadaşlar. Sonrasında biraz hani e, İşin başında böyle bir şeylere başlatıp e, akabinde de böyle geri çekilme durumunu yaşayacak olabilirsiniz. Ya da yani e, içsel olarak bir tamamlanma yaşayacak olabilirsiniz. Ama bu iyi gelecek arkadaşlar. Yani hani e, öncesinde bir adım atıp e, sonrasında durup bir izlemek, bakmak, kim ne yapıyor e, görmek ve sonra hani kendi konfor alanına çekilip yine bakın burada izlemek devam ediyor ve bir bekleyiş enerjisi olacağını, akabinde de bunun hani iyi geleceğini, bunun bir kutlamaya sebebiyet verebileceğini, hani sabreden derviş muradına erermiş demek istiyorum arkadaşlar. Yani burada bir hedefe ulaşmak var ama ne var dedim, bir de ara bozacak olan ya da hani ilişki anlamında ara bozacak olan ya da hani iş anlamında da yolunuza taş koyacak olan, koymaya çalışacak olan birileri olabilir. Ama bununla alakalı da gelen mesaj şu, zaten bir izleme enerjisinde olacaksınız gibi duruyor. Zaten de kartlarda buna dair hani bir planın yapılabileceğini söylüyor arkadaşlar. Bir de dedim ki ufaktan bir olduğundan farklı gösterilen bir takım durumların içerisinde olabilirsiniz. Bunu e, siz de yapmak zorunda kalacak da olabilirsiniz. Hani belki üzgünsünüz, e, belki o durumu kabullenmiş değilsiniz ama kabullenmiş gözükmeniz gerekecek olabilir. E, mutlu gözük, gözükecek, gözükmeye çalışmanız gerekebilir. Memnunmuş gibi gözükmeye çalışmanız gerekebilir. Hani bu tip bir e, durum. Yine kartlarımı çekmeye devam ediyorum. Bakın burada hani aileyle alakalı bir takım durumlar dedim. E, ilişki anlamında da mesela hani e, belki aileye duyurul, duyurulabilir ilişki dedim. İlişkide bir sıkıntı varsa aileler e, müdahil olabilir e, dedim. Yine aynı şekilde bir miras, parasal durumlar olabilir. Aileden destek görülecek olabilir. E, maddiyat anlamında da hani işin içinde ailenin olduğu bir takım durumlar e, olabilir arkadaşlar. Burada sanki bak başla bir şey başlatmak istiyorsunuz, arzunuz, isteğiniz var e, ve ama burada fırsatları e, yeterince değerlendirmiyor olabilirsiniz. Yani aslında e, siz hani kafaya bir şey koymuşsunuz böyle oraya doğru giderken aslında hemen yanında başka ve belki de daha güzel bir fırsat var. Yani hani bütün fırsatları değerlendirin olur mu demek istiyorum. Çünkü kart böyle bir e, işaret verdi ve bir bakın yine akabinde bir ya bir şey yapmak istemek ve akabinde e, bir beklemek, bir izlemek, bir görmek ve burada destek göreceğiniz birisi size yardımcı olacak olabilir arkadaşlar. Hani sanki böyle Bir şeyi başlatıp akabinde hani geri çekiliyorsunuz ve izlemeye geçiyorsunuz ya ve bekliyorsunuz, aynı zamanda bir şeylerin olmasını bekliyorsunuz ama sanki burada beklediğiniz şey her neyse onun karşılığını alacak gibi duruyorsunuz ve bu yolda da size yardımcı olacak olan bir bayan olabilir. Onu söyleyebilirim. Beyaz tenli, sarışın ya da kumral birisi olacak olabilir. Bakın burada birazcık böyle bir savrulma enerjileri de var. Hani hedefe doğru giderken bir anda böyle yalpalamak, acaba ne yapsam ki diye hani bir savrulma durumları var sanki ve buna karşı da fazla hedefe kilitlenmekten kaynaklandığını söylüyor kartlar. Yani hani bir şeye çok odaklandın, çok takıldın ve o takıldığın şey acaba ne kadar gerekli? Yani sen ona takılırken aslında diğer olasılıkları göremiyor musun? Acaba bütünü değerlendiremiyor musun? Gibi hani bütünü görmeye yönelik ve biraz daha bakın altıncı çakra, bak şurada hani yine diğer olasılıklardan bahsediyor, komşu olasılıklar derken. Burada da altıncı çakra hani numerolojik olarak da zaten hani bütünü görmekle alakalıdır. Takıntılı olmak, detaylara çok takılmaktan dolayı bütünü görememekle e, alakalıdır. Hani verdiği böyle bir mesajla birlikte, ay bir şey daha söyleyecektim, unuttum. Ee, neyse o birazdan aklıma gelecektir arkadaşlar. Ve şefkatli bağlantılar. Çok güzel. Yani zaten şurada bir destek görebileceğinizi söylemiştim. Hani birisi size bir rehberlik edebilir, bir yol gösterebilir. Yakın bir tanıdığınız, dostunuz, işte ne bileyim anne gibi gördüğünüz, abla gibi gördüğünüz bir insandan, bir kadından destek görecek olabilirsiniz arkadaşlar. Ve burada sanki böyle ilişki anlamında da yanınızdaki insan da hani size destek olacak gibi duruyor. Ya da hani iş anlamında dinleyenler için de yine burada bir ya bir ortaklık olabilir ya bir ortaktan destek gelebilir. Bir destek, uzun lafın kısası söz konusu. Şurada ne diyeceğimi hala düşünüyorum. Bir şey gelmişti, tam onu söylüyordum. Başka bir şeye takılınca burası gitti arkadaşlar. Hani şurada bir savrulma durumlarının olabileceğini söylemiştim ya. Yani sanki böyle hani hedefe doğru giderken ufaktan böyle bir e, yalpalama durumu e, söz konusu. Ama burada da hani e, olay e, takıldığın şeye odaklanmak yerine aslında bütüne odaklanmak e, gerektiğinden bahsediyor aynı zamanda. Onu söyleyelim. Peki ne yapmalıyım? Ne yapmalıyım? Ha, şey söyleyecektim, tamam hatırladım. Bu her ne kadar büyük resmi görmekle alakalı olsa da biraz da altıncı çakra teslimiyetle de alakalıdır. Olanları kabul edebilmekle de, kabulle karşılamakla, teslim olmakla da alakalıdır arkadaşlar. Hani demek ki bir şeyler oluyorsa, hani sen zaten sen de elinden geleni yaptıysan artık hani kenarıya çekilip izleyebilirsin yani ve kabul edebilirsin. Kabul etmeye tes- teslim olup hani bütünü görmeye çalış şeklinde de bir mesaj var burada. Hah, onu söyleyecektim ve hatırladım. Peki ben ne yapmalıyım? Kartlarımızdan çekelim bakalım. Ne yapayım ben? Bakın yine bir farkındalıkla alakalı. Bak yanlış yere odaklanmakla alakalı. Ya burada sanki bak dikkat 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 arkadaşlar. Birkaç kart birden burada e, hedeflediğin şeyin dışında başka şeyler de var. Gözden kaçırma. Yani sen hani bir şeye odaklanıp hani hedefe doğru giderken tamam bazen bu iyidir. Evet hani ki hedefe odaklanmak iyidir. Ama şu anda buradaki mesaj yoldaki diğer şeyleri de fark et. Düşündüğünün dışında başka şeyler de var. Yani görmen gereken, farkında olman gereken başka şeyler de var diyor bu mesaj. Şuradaki de aynı şeyi söyledi. Şurada gelen altıncı çakra mesajı da aynı şeyi söyledi sevgili dostlar, tamam mı? Farkındalıkla alakalı geniş bak diyor. O şeyi büyüt, pencereyi büyüt, vizyonunu genişlet diyor. Kaçırma. Kaçırdığın bir şeyler olabilir burada. Ondan bahsediyor. Peki melek kartları bana ne söyleyecek Temmuz ayı için? İkizler burcunu verdi, Balık burcunu verdi, Terazi burcunu verdi arkadaşlar. Yani yaşadığınız durumların merkezinde hani ya siz bu burçtan olabilirsiniz ya da e, beklediğiniz, istediğiniz, işte yapmayı düşündüğünüz şeyin merkezinde olan kişiler belki bu burçlardan olabilir. Ve sanki burada dediğim gibi özetle geçmeye gerek var mı? Hani burada istenilen bir şey var ve bu konuda aslında hani yetenekli, tecrübelisiniz. İstediğiniz şeyle alakalı bir fikriniz yok değil. Fikir var yani. Ee, ve e, yani gerekli donelere sahipsiniz arkadaşlar, tamam mı? Burada bir başlangıç yapılacak olduğunu, aileyle alakalı bir mevzu var burada. Ee, parayla hem paranın hem ailenin işin içinde olduğu maddi bir takım şeyler söz konusu olabilir. Olduğundan farklı göstermek zorunda kalacağınız böyle bir takım durumların içerisinde olabilirsiniz ya da bir şeyler size olduğundan farklı gösterilecek ya da siz gösterecek olabilirsiniz. Böyle bir durum var, bir başlangıç var ee, ve aynı zamanda hani bir şeyin startını verdikten sonra şöyle bir geri çekilip e, izlemek var. Ama buradaki izlemek de şey değil yani.
Ee, öncesinde hani pasif bir izlemek değil, böyle bir bakıyorsunuz, hani benlik bir şey var mı sanki, tamam mı? Hani bir şey varsa, üstümüze düşen bir şey varsa yapalım der gibi böyle bir atakta bir bekleyişten bahsediyorum. Ee, gözlemlemek, izlemek e, durumları var ve e, o pasif bekleyiş sanki sonrasında gelecek. Yani öncesinde bir aktif bekleyiş, benlik bir şey var mı gibi bir bekleyiş. Ee, akabinde e, hafif böyle bir e, yani kendi konfor alanına çekilmekle birlikte e, bir yalpalama durumu söz konusu ve buradaki durumla alakalı olarak da teslim ol, kabul, kabulde ol, teslimiyette ol e, ve detaylara ya da hani istediğin şeye çok kitlenme, çünkü bu senin diğer olasılıkları görmeni engelliyor. Verdiği en önemli mesaj bu. E, diğer şeyleri de görebilmek adına ve sonrasında da bir bekleyişe geçeceğinizi ama bunun da sizin sanki hayrınıza e, olduğunu ve bakın şans sizden yana diyor ve bir kutlama kartı var. Aynı zamanda da bir destek görecek olabilirsiniz. Peki melek kartları ne söylüyor? Özetimizi de yaptık. Melek kartlarından bir mesaj gelsin bakalım. Temmuz ayı için. Rüyalarına bak dedi. Gördüğün rüyaların farkına var, sana rüyalarında rehberlik ediyor, yol gösteriyoruz dedi. Mesajları almaya açık ol. Sana mesajlar bir şekilde iletiliyor dedi ki e, bu açılım bile hani e, bu mesajlardan birisi olabilir sevgili dostlar. E, rüyalarına da bak diyor. Evet, bu açılımımız bu kadardı. Aslında şey de yapsak mıydı? E, hadi yapalım. O eksik kalmasın. Çünkü benim zaten kanalımda yaptığım açılımlar hep şey ya, e, ilişkilere yönelik. E, e, hani şimdi benim aklımdaki kişi de bana bir bir şey söylesin Temmuz ayı için. E, diye, değil mi? Oradan da bir kart çekelim. Hadi bana bir şey söyle. Şimdi dinleyen dişiller için seçiyorum bu kartı. Bakalım eril ona e, ne söylüyor? Şimdi şurada az önce söylediğim şeyler hem işle alakalı yorabilirsiniz. Kalbinizden, gönlünüzden nasıl geçiyorsa, ne için dinlediyseniz. Aşk anlamında da, aşk hayatına da yorabilirsiniz arkadaşlar. Dişile ne söylemek istersin? Eril'den bir mesaj gelsin. Temmuz ayı mesajı olsun, tamam mı? Güzel bir şey söyle aynı zamanda. Sen bana büyü mü yaptın? Seni düşünmeden duramıyorum. Benim kendini adama veya bağlılık sorunlarım var. Dahası ciddi bir ilişkiye hazır değilim. Birlikte vakit geçirmekten keyif alsam da verdiğim sözleri tutamadığımı biliyorum. Özür dilerim diyor. Yani burada e, sanki böyle e, hazırlıksız yakalandım diyor adeta arkadaşlar. Hani seni düşünmeden, yani benim problemlerim var, işte ben bağlanamıyorum, kendime adamakla ilgili problemlerim var. Bunu kabullenmek istemiyorum. Hani birine bağlanmak, birine kendine adamak, hani ciddi bir ilişki, hani bu hani hani ne kadar çok hani dedim.
<laughs> Yani birlikte zaman geçirmekten de çok mutluyum, keyif alıyorum ama sözlerimi de tutamıyorum. Çünkü ben çok da hani ciddi bir ilişkiye çok da hazır değilim ama senin üzerimdeki etkin de büyük. Yani ben biraz hazırlıksız yakalandım diyen birisi var arkadaşlar burada. Bana büyü mü yaptın, ne yaptın, ne oluyor böyle diyen birisi var. Peki erile gelsin. Dinleyen eriller için dişil de bir şey söylesin. Sevgili dişil, sen erile ne söylemek istersin? Yeniden başlamak dedi. Zaten şurada bir buram buram bir başlangıç, bir şeyin başlangıcının verilecek olması vardı. Şimdi burada da dişilin verdiği mesaj, şimdi seninle aramızdaki her şeyi yakıp birlikte yeniden doğma zamanındayız. Dişil adeta diyor ki gel küllerimizden yeniden doğalım diyor. Bu arada her ikisi de yirmi iki rakamıyla geldi arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Hani bu rakamın sizin için bir önemi varsa, hani bir şeyin başlangıcı olabilir, kutladığınız bir tarih olabilir, bir anlamı olabilir sizin için. yirmi iki numarayla geldi. Aynı zamanda numerolojik anlamda da duyurduğum mesaj sağlamlıktır, bir düzenin kurulmasıdır, istikrardır, sabırdır. Ee, sevgili dostlar, sanki burada bir, bir de bir yerde daha dört gelmişti. Evet, şurada da bir on üç, üç artı birden dört rakamımız var ama ben onu kastetmemiştim çünkü başka bir yerde daha görmüştüm. Şimdi bir dört burada var, bir dört burada, bir diğer dört burada var. Nerede o? Başka bir yerlerde daha ben dört rakamını gördüm sanki. Bakalım, şurada bir altıncı çakraydı. dört, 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 dört. Allah Allah. Nerede gördüm ben onu? Zaten şu anda hani bir üç tane mevcut dördümüz var arkadaşlar. Bir yerde daha gördüm diye. Evet. Ha, şurada da dört, dört rakamı var. Tamamdır, buldum. Ee, yani bir sağlam bir oluşumdan bahseder arkadaşlar. Daha sağlam, daha somut, daha böyle ayakları yere sağlam basan bir düzenin oturtulması, emin adımlarla ilerlemek gibi mesajları verir. Bunu da söylemiş olalım. Evet, bu açılımımız bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı lütfen ama lütfen unutmuyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Analiz yaptırmak isteyenler numeroloji analizi. Tarota daha başlamadım. Başlayacağım. Başlayınca duyuracağım. Numeroloji analizi yaptırmak isteyenler Ekiz Selenay Instagram hesabından numeroloji analizi yaptırmak istiyorum diye mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Onunla alakalı detayları da kanalımdan o sekiz dakikalık videoyu izleyerek bilgi sahibi olabilirsiniz. Sevgiler, saygılar.